Ney bu?
Oyuncak.
Kim almış?
Hayam.
Ay buradakiler de kim?
Bebeklik ve hayam.
<laughs> Alalım bu resmi. Resmi saklarız. Gel otur açalım hadi bakalım.
Ben açayım ben
Otur halının üzerine.
açayım.
Acaba ne aldı?
Esip tabii ki.
Sürpriz.
Yutmamış gerek.
Az şu karşıya geç, görünmüyorsun. Git ileriye git azıcık daha. Git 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 git. Hı.
Yutmamış gerek değil mi?
Evet, paketi yırtmadan açamayız.
Ama bu, bu kırmızı kutu. Ama bu kırmızı.
Evet. O kızınki de kırmızıydı.
Yok onun. Bu kumandası yok.
Var, içindedir, merak etme. Bekle. Bir zarar vermeden açalım. Belki bozuk filandır. Geri vermemiz gerekir.
Evet üstü aynı.
Evet. Aynı dedim sana.
Kumanda yok mu?
Var, şimdi açma yerini bulacağım.
Bu bantı bantı. Bak burada bant var.
Evet. Şuradan bantlamışlar. Bantını açalım. Tırnağın acımasın anneciğim sen.
Ya ben yapayım.
Dikkatli ol ama tırnağını acıtma.
Bir tanesini koparttım bile.
Tamam. Bir tane bıçak getirseydik keşke. Hı, tamam, hallettim.
Bana ben şeyini halledemedim.
Ben burayı hallettim.
Ben şunu halledemedim.
Tamam, bu, ona gerek yok. Şuradan açacağız şimdi. Tamam, onu ona gerek yok, bırak. Çek. Çek jipi tut. Şu kartonu al.
Ee, kumanda tane.
Evet, bu da şarj yeridir. Kutusunu atmayalım, saklayalım.
Hadi, hadi çekelim.
Ama çalıştırdın mı ki? Pili var mı yok mu? Az gel bakayım, açma kapama tuşu açık mı?
Dur ben bir geri kapanınca, geriye şey yapınca kapanıyor, öne şey yapınca açılıyor.
E, arabanın altına falan da baksaydım ya. Getir oğlum, az getir, öyle direkt çalışmaz.
Ee, bu Araba saati demişti.
Evet oğlum. Öyle direkt eline alınca çalışacağını bekliyor. Olmaz ki. Bak bunun da var tuşu dedim ya sana. Önü neresi bunun? Şurası mı?
Evet, bu bu bu.
Az dur bakayım. Yok bunun şarjı yok oğlum. Hı, gitmiyor.
Ama burada bunu öne çektim.
Tamam. Ah, oldu mu?
He.
Ha tamam, az bir kalk bakayım gidiyor mu? Al. <laughs> Sür bakalım hadi göster. Geri nasıl geldiğini biliyor musun? Bak geri böyle geliyor, bana ver.
Nasıl?
Bak şimdi. İleri böyle gidiyor ya hani böyle basınca. Geri de şöyle basınca gidiyor. Parmağıma bak bas. Bak böyle. Parmağıma bak, arabaya değil bak. Anladın mı? Hı, aferin sana. Halamıza çok teşekkür ediyoruz. <laughs>